Kar. Bir an gördüm buğulu pencereden. Yağmakta karlar akşamdan geceden. Rüzgarlara bağlayıp bulutları, yeşertti yine beyaz umutları. Kardı unutmam ismi tek heceden, uzaktır hayallerden, düşünceden. Erimekte renkler döner beyaza, aldırış etmez kainat ayaza. Gölgesi maviye çalar karların, gelecek kışa kalmadan gel yarın. Senin aydınlığında yansıyan camdan, güneş doğsa, ay kalsa da akşamdan. Aramaktayım masallarda seni, terk etmiştin yıllar öncesi beni. Dans ederek inersin gökyüzünden, dökülürsün meleklerin gözünden. Konarsın kelebekler gibi narin, bahar gelince ne olur ahvalin. Ey kar, üzerinde parmak izlerim, ulaşır mı bilmem sana sözlerim. Ben hep yalnızdım gelene kadar kar. Artık beyazlar içinde bir yar var. Ey kar, sen yüreğime düşen korsun. Duracaksa zaman şimdi dursun.